İyi günler çocuklarım. 3. sınıf Fen bilimleri dersindeyiz. Artık 3. üniteye geldik. 3. ünite kuvveti tanıyalım. Burada kuvvetin ne demek olduğunu göreceğiz. Bir çocuk görüyorsunuz. Bakın arabayı itiyor. Tabii ki bir kuvvetle itiyor. Yan tarafta bir dönme dolap var. Bu nedir? Nasıl dönüyor? Motorların gücüyle ne yapıyor? Hareket ettiriyor o dönme dolabı. Döndürüyor. Bu ünitede öncelikle varlıkları hareket ettiren hareket özellikleri, cisimleri hareket ettirme ve durdurmayı öğreneceğiz. Birinci olarak varlıkların hareket özellikleri hızlanma, yavaşlama, dönme, sallanma, yön değiştirme, kuvvet, itme, kuvveti, çekme kuvveti, hareketli cisimlerin sebep olabileceği tehlikeli durumları işleyeceğiz. Önce bu üniteye bir giriş yapmış olalım. Şuraya baktığımız zaman bakın varlıkların hareket özellikleri diyor. Burada ne var? Hızlanma var. Sonra yavaşlama var, dönme var, sallanma var, yön değiştirme. Önce bu varlıkların hareket özelliklerini bir başlık olarak tabii ki ünitenin başlığını attıktan sonra, kuvveti tanıyalım başlığını attıktan sonra defterimize varlıkların hareket özelliklerini diyoruz ve bu 5 taneyi defterimize böyle alt alta gelecek şekilde yapıyoruz. Burada bakın çocuk salıncakta sallanma hareketi yapıyor. Bu çocuk topu havaya itme hareketini yapıyor. Bu çocuk çemberi çevirme hareketi yapıyor. Bu köpek işte hızlanma hareketi yapıyor. Bakın kediyi kovalıyor. Sonra mesela bu diyelim ki bu bisikletli yavaşlıyor diyelim. Durma hareketini yapıyor. Değil mi? Frene bastığını düşünelim. Evet. Burada gördüğümüz resimde gördüklerimiz bunlar. Şimdi asıl konumuza devam edelim. Şimdi hemen önce etkinlikle başlıyor. Birinci etkinlikte diyor ki okul bahçesine çıkın. Eğer okul bahçesine çıkamıyorsanız tabii ki siz kendi evinizin bahçesine ya da dışarıya da çıkabilirsiniz. Sokakta şöyle bir etrafınızı gözlemleyin. Hareketsiz varlıklar ve hareketli varlıklar nelerdir? Mesela ağaç hareketsiz bir varlık olduğu gibi duruyor. Okul yerinde duruyor. Taşlar yerinde duruyor. Duvar mesela hareket etmiyor. Buna elektrik direği diyebilirsiniz veya başka şeyler de yazabilirsiniz. Mesela hareketli olanlarda kedi, öğrenciler, kuşlar, değil mi? İnsanlar da hareket ediyor şeklinde bunu onar madde halinde yazın. Sadece farkındalık oluşturuyor size. Peki buradan ne çıkardık diyor. Buradan ne çıkardığımıza gelince kendiliğinden hareket edebilen veya edemeyen varlıklar hakkında neler söylenebilir? Ben şunu şöyle yazdım. Canlı veya motor gücü olan varlıklar hareket edebilir ya da ettirebilir.
Yani biri hareket edebilir, canlıysa hareket edebilir kendi isteğiyle. Motor gücü varsa eğer o da ne yapabilir? Başka cisimleri de hareket ettirebilir. Aslında hareketsiz olduğu halde hareket ettirebilir. Tabii biz canlılar olarak da insanlar da mesela bir şeyi hareket ettirebiliriz. Mesela bir bisikleti itebiliriz, bir arabayı ne yapabiliriz? Çocuk arabasını itebiliriz, değil mi? Böylelikle hareket ettirebiliriz. Gün içerisinde birçok hareket yaparız. Yürümek, koşmak, zıplamak, yemek yemek veya oyun oynamak yaptığımız hareketlere örneklerdir. Çevremizi incelediğimizde insanların, hayvanların, arabaların, uçakların ve birçok varlığın hareket ettiğini görürüz. Evet. Devam edelim bu konuya. Evet. Burada bakın hemen bir canlı görüyoruz. Yunus balıkları biliyorsunuz denizin içerisinde hareket ediyorlar. Sonra yılanlar sürünerek hareket ediyorlar. Bakın insanlar ne yapıyorlar? Yürüyerek, koşarak hareket edebiliyorlar. Burada hemen önemli olan bir yer var. Burası zaten altını çizmişim. Siz de ne yapacaksınız bunu? Defterinize mutlaka yazacaksınız. İnsanlar yürüyerek, koşarak, yeri geldiğinde yüzerek, sürünerek veya zıplayarak hareket ederler. Hayvanlar da yürüyerek, koşarak, yüzerek, sürünerek veya zıplayarak hareket ederler. Tabi hayvanın kendi çeşidine göre değişiyor bunların hareketleri. Yeryüzündeki bütün canlılar hareket ederler. Hareket etmek canlıların ortak özelliklerindendir. Peki bitkiler hareket eder mi? Evet, bitkiler hareket etmez gibi gözüküyor ama başka değişik şekilde bizim gibi hareket etmiyorlar, farklı şekilde hareket ediyorlar. Bitkilerin hareketi insanlara ve hayvanlara göre farklıdır. Burayı yazmanızı istiyorum defterinize. Bitkiler yapraklarını güneşe doğru çevirmesiyle ve köklerini suya yönelmesiyle hareket ederler. Yani günebakan çekirdeğini, günebakan çiçeğini bilirsiniz. Ayçiçeği biliyorsunuz. Bu ne yapıyor? Güneşin doğduğu taraftan yönünü çeviriyor. Güneş batınca da batıya doğru yönünü çeviriyor. Yani güneşi takip ediyor. Ya da ne yapıyor? Ağaç kökleri bir yerde su bulursa o suya doğru köklerini ne yapıyor? Gönderiyor. Bu şekilde ne yapıyor? Hareket etmiş oluyorlar. Bitkiler de bu şekilde hareket ederler. Cansız varlıklar kendiliğinden hareket edemez. Cansız varlıkların hareket edebilmesi için dışarıdan bir etki olması gerekir. Buranın da altını çizmişim. Burayı da mutlaka defterimize yazıyoruz. Örneğin saçımızı tararken tarağı, dişlerimizi fırçalarken diş fırçasını hareket ettirmiş oluruz. Oysa onlar normalde hareket etmiyorlardı. Ama biz ne yaptık? Bir canlı olarak onları hareket ettirebiliriz. Evimizdeki eşyalar da dışarıdan etki olmadıkça hareket ettiremezler. Ayakkabılarımız ayağımızda olmadığı sürece hareketsizdir. Ayağımıza giydiğimizde bizim adımlarımızla hareket kazanırlar. Buna da ne yapıyoruz? Biliyoruz, öğreniyoruz aynı zamanda.
Şimdi yeni bir etkinlik var. Yine 4 kişiyle diyor birer top alalım diyor. Bu 4 kişiyle diyor bahçeye çıkalım ve diyor topları diyor atıp tutalım diyor yani. Bakın oradaki çocuk da ne yapmış? Topu atıyor ve tutuyor. Şimdi bize burada diyor ki topun hareketini hem yukarı çıkarken hem de aşağı inerken gözlemleyelim. Aşağıdaki tabloyu dolduralım diyor. Hızlanma mı yavaşlama mı durumuna göre dolduralım diyor. Şimdi birinci ben bir isim verdim. Ali. Ali topu yukarıya doğru attığı zaman top yukarı çıkarken gittikçe ne yapacaktır? Yavaşlayacaktır. Yukarı çıktıkça yavaşlayacak. Ondan sonra tekrar yukarıdan aşağıya düşerken de ne olacak? Hızlanacaktır. Yukarıya doğru çıkarken hızdan yavaşlıyor. Sonra aşağı doğru inerken hızlanıyor. Yani yukarı çıkarken yavaşlar. Burada da görebiliriz. Yukarı çıkarken yavaşlar. Aşağı inerken ne yapar? Hızlanma hareketi yapar. Ayşe dedim. Siz iki ismi de size bırakıyorum. Yukarı çıkarken yavaşlar. Aşağı inerken hızlanma hareketi yapar. Bunu sınavlarda soruyorlar zaten. Genellikle buna benzer bir örnek veriyorlar ve bunu soruyorlar. Buna dikkat edelim. Şimdi düşünelim, yazalım diyor. Aşağıdan yukarı doğru atılan cisimlerin hızları hakkında neler söyleyebilirsiniz? Önce yukarı çıkarken yavaşlama hareketi yapar dedik. Yukarıdan aşağı doğru hareket eden cisimlerin hızları hakkında neler söyleyebilirsiniz diyor. Burada da ne dedik? Yukarıdan aşağıya düşerken hızlanma hareketi yapar. Çünkü aşağı düştükçe daha hızlı hareket etmeye başlar. Evet, geldik bu konunun bir son kısmına. Hızlanma ve yavaşlamayı da işleyerek bu konuyu bitireceğim. Bu arada abone olmayı unutmuyorsunuz ve bildirimleri açık tutuyorsunuz. Anlayamadıysanız bir kere bir kere daha izleyebilirsiniz videoları. Şimdi hızlanma. Buradaki kaplumbağayı ve tavşanı bilirsiniz. Hemen diyorsun ki tavşan hızlıdır, kaplumbağa yavaştır. Yani bu hızlı hareket eder, bu yavaş hareket eder. Varlıklar hızlanarak, yavaşlayarak, sallanarak, dönerek veya yön değiştirerek hareket edebildiği gibi farklı hızlarda da hareket edebilirler. Örneğin tavşan kaplumbağadan, uçak arabadan daha hızlı hareket eder. Burayı da mutlaka defterimize ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Canlı ya da cansız varlıkların hızlarını artırarak hareket etmelerine hızlanma. Yani hızımı artırıyorsam hızlanma hareketi yaparım. Burayı mutlaka yazıyoruz. Hızlarını azaltarak hareket etmelerine ise yavaşlama hareketi denir. Yürürken koşmaya başlarsak hızlanma hareketi, koşarken yürümeye başlarsak yavaşlama hareketi yapmış oluruz. Bu da bir örnek, size örnek olarak verilmiş. Bunlara dikkat edelim. Sorular genellikle böyle geliyor buradan. Bazı araçların hareketlerini hızlandırmak ve yavaşlatmak mümkündür. İnsanlar kullandıkları aracın hızlarını ihtiyaçları doğrultusunda artırabilirler veya azaltabilirler. Araba kullanırken gaza basarsak araba hızlanır, frene basarsak araba yavaşlar.
Evet, uçağın yerden havalanabilmesi için hızlanması gerekir. Yere iniş yaparken de yavaşlaması gerekir. Şimdi trafik, bunu da yazılarda hep sordular sınavlarda. Trafik lambalarını kırmızı ışığın yandığını gören sürücü yavaşlama hareketi yapar. Frene basar çünkü durması gerekir. Yeşil ışığın yanmasıyla da birlikte hızlanarak hareket eder. Hasta taşıyan bir ambulans da hastaneye yetişebilmek için hızlanır. Diğer sürücüler hastanın ve trafiğin güvenliği için yavaşlama hareketi yaparak ambulansa yol vermelidirler. Bunu da bilelim. Buradaki soruyu sorabiliyorlar çocuklar. Genellikle trafik lambalarının kırmızı ışığın yanmasındaki bunu da soruyorlar ya da uçağınkini soruyorlar. Bunlara dikkat edin. Bir de arabanınkini soruyorlar genellikle. Bir de o topun yukarıya atılırken ki yavaşladığını, gittikçe yavaşladığını, aşağı düşerken de gittikçe hızlandığını sınavlarda soruyorlar. Bir dahaki fen bilgisi dersinde görüşmek dileğiyle iyi günler diliyorum.